Giza Sfenksi, Mısır'ın en etkileyici ve gizemli yapılarından biridir. İnsan yüzü ve aslan gövdesiyle temsil edilen bu antik heykel, yıllardır arkeologları, tarihçileri ve gizem meraklılarını cezbetmiştir. Özellikle eski Mısır inşası teorisi, Sfenks'in yapımıyla ilgili en yaygın kabul gören açıklamalardan biridir. Peki nedir bu eski Mısır inşası teorisi? Gelin anlatalım. Giza Sfenksi, Mısır'ın en etkileyici ve gizemli yapılarından biridir. İnsan yüzü ve aslan gövdesiyle temsil edilen bu antik heykel, yıllardır arkeologları, tarihçileri ve gizem meraklılarını cezbetmiştir. Özellikle eski Mısır inşası teorisi, Sfenks'in yapımıyla ilgili en yaygın kabul gören açıklamalardan biridir. Bu teoriye göre Giza Sfenksi, milattan önce dördüncü yüzyılın başlarında eski krallık döneminde Firavun Hafre'nin hükümdarlığı sırasında